Merhaba arkadaşlar, Temmuz ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Temmuz ayı kariyer açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca tüm burçların Temmuz ayı zem ve genel açılımları da paylaşıldı. Kanalımın video arşivinde oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Temmuz ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Temmuz ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Burada bir, bir tür e, tıkanma noktasına gelmiş, belki sonlanmak üzere olan, belki de sonlanmış bir ilişki var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Eğer mutlu, dengeli bir ilişkiniz varsa bu sizin e, desteğiniz değildir. Sizin açılımınız değildir daha doğrusu. E, bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Temmuz ayı ilişki enerjilerini daha spesifik bir şekilde rica ediyorum lütfen. Şu tek başına çıkanı görüyorum. Aslan Burcu ve partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla rica ediyorum lütfen. Evet, bu ilişki size bir şey öğretiyor sevgili Aslan Burcu ve ben burada görüyorum ne öğrettiğini. Güzellikler istiyorsunuz, evet. Bolluk bereket dolu, stabil, güvenilir bir ilişki istiyorsunuz, evet. Fakat oldurma gücünüz çok yüksek burada. Karşınızdaki insanın durduğu yeri e, ya da hislerini vesaire içsel, içselleştiremeyecek bir ben merkezlilik var burada. Dolayısıyla artık bunları öğrenmeniz gerekiyor. Size bu ilişki bunu öğretiyor. Karşınızdaki kişi için bu ilişki bitmiş. Bir dönemin sonu.
Sezgisel olarak karar vermiş, değerlendirmiş. İçinde zaten burada o uyanışı görüyoruz. Değerlendirme mahkemeyle zaten güçlü bir değerlendirme yapar birey. E, ve dediğim gibi zaten burada ya e, ilişkiyi sonlandırır ya da bununla ilgili düşünüyordur ya da neyse ne yani burada görülebiliyor. Tıkanma noktasına gelmiş dedim ya, işte bir, bir dönemin sonu. Şimdi bir sırasıyla ilerleyelim. Neler görüyoruz burada? Beklentilerinizin, standartlarınızın, standartlarınızın, normlarınızın ne kadar güçlü olduğunu görüyoruz burada. Kötü mü? Değil. Fakat bir ilişkiye başladığımızda ve sürdürürken karşımızdaki bireyin de e, nerede durduğuna bir bakmamız gerekir. Çünkü birey daha henüz örneğin sizinle flört ediyordur, tanıyacaktır işte e, ya da biraz daha yavaş ilerlemeye ihtiyacı vardır. Görüyoruz burada bütün bunları. Ama siz direkt e, istekler ve arzularla gelirsiniz burada. Güçlü kontratlar istersiniz, güvende hissetmek istersiniz, stabil hissetmek, belki evlenmek, belki aynı evde yaşamak, oralara kadar gider burası. <clears throat> Öyle olması şart değil. Burada çok güçlü bir e, istek, arzu ve normlar dizgisi var. Şimdi karşınızdaki birey e, doğrulama da istiyor olacağım buralara. Ya sizin tutumunuzu adaletsiz buluyor ya dengede kalmaya çalışıyor, adil olmaya çalışıyor ama e, zorlandığını görebiliyoruz. Nasıl görebiliyoruz? Burada sizin tutumlarınız tamamen patron. Kelimenin tam anlamıyla patron bir enerji var orada. Kim olduğunuz önemli değil. Kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yok. Hepimizin içinde bir ilahi ve eril ve ilahi dişil enerji var. Burada eril enerji var. Benim yolum, benim kurallarım, benim isteklerim, benim arzularım. Ben, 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 ben yoruldu. Yoruldu. E, alanında artık yüz kilo yükle yokuş yukarı yürüyormuş gibi hissediyor kendisini. Artık zihinsel yüktür, manevi yüktür ya da bu ilişkinin sorumluluk yüküdür. E, yorgun hissediyor kendisini nihayetinde. Tutumlarınızdan dolayı yorulmuş hissediyor. Şimdi buraya geldiğimizde burada halen daha e, çok kalıcı buraya ulaşmak istediğiniz bir başlangıcı aktive etmek istiyorsunuz. İşte belki tutumlarınızla, belki e, sadece konuşarak nasıl, nasıl yansıtıyorsanız yansıyacaktır. Hiç konuşmasanız dahi karşınızdaki birey sizin tutumlarınızdan hisseder. Biz katı beden değiliz çünkü enerjiyiz. <clears throat> Burada diyorsunuz ki Ee, bir kapıdan geçelim. Ee, beraber e, kaynakları besleyelim, büyütelim. Sarsılmaz olsun, savrulmaz olsun, stabil olsun, kalıcı olsun bu ilişki. Somut, elle tutulur, gözle görünür deliller isteyen bir tutumunuz var burada. Ee, ve yola koyulma isteğiniz, başlangıç yapma isteğiniz ve bu başlangıçla burayı inşa etme isteğiniz çok güçlü. Burası ise ağır, yani yavaş hareket ediyor. Diyor ki benim bir şeyleri anlamam lazım, koklamam, keşfetmem, sindirmem lazım ya da ayak diretiyor olabilir. Burası çünkü dirençli, inatçı olabilir. Yani ağır kanlı ve inatçı olabilir burası. Zaten yoğruldu ve yavaşladı muhtemelen burada. E, e, çıkışta ne görüyoruz? Burada bir uyanış yaşıyor karşınızdaki bir saniye. <clears throat> Daha iyi bir ilişki biçimi var. Daha adaletli bir ilişki biçimi var. Daha renkli, daha canlı bir ilişki biçimi var. Burası uyanış, ondan sonra bırakışlar, vazgeçişler ve özgürleşme kartıdır. Değişim, dönüşümle ilgili karttır. O yüzden zaten bir dönemi kapatmış olduğunu görüyoruz karşınızdaki bireyin. Çok büyük bir çoğunluğun ilişkisi bitti. Bir diğer kısımda bir süreliğine bir kapanış yapıyor burada. Belki sonra yeniden yapılandıracak ilişkiyi, ben bilemem. Herkes kendisi bilecek. Çünkü şahsi bir açılım değil bu. İradeyle değerlendireceksiniz. Bireyler bilir ne yapacağını, ne edeceğini, ben bilemem. Burada zaten siz de artık mecburen, öyle söyleyeyim. Burada mecburen ileriye doğru gidiyorsunuz. Karşınızdaki bireyin çünkü tutumu size oranla daha majör, daha kararlı. Ee, yani burayı zaten zorlayamazsınız. Burası bir kere uyandığı zaman bir daha e, aynı uykuya dönmek istemeyecektir. Belirli mevzulardan özgürleşmek isteyen bir varoluş var burada. Değişmek ve dönüşmek isteyen bir varoluş var. Siz de artık e, kırık dökük duygular, sizi yaralayan bir döngüden ileriye doğru gitmek zorunda kaldınız burada. <clears throat> Şimdi ama ben, bana sorarsanız elinizde olsa, oldurabilecek olsaydınız gitmezdiniz. Mecbur kaldığınız için gidiyorsunuz. O yüzden bakın bu ilişki size bunu öğretiyor. İlişki iki kişiliktir. İki kişinin de durduğu yerler, anlamları, değerleri hepsi önemlidir. E, o yüzden işte kaybetme korkusu, terk edilme korkusu, reddedilme korkusuyla oldurma güdüsü, onaylanma açlığı vesaire size zarar veriyor burada. Aslında güzellikler istiyorsunuz, sevilmek istiyorsunuz, takdir edilmek, beslenmek istiyorsunuz. Okey, ama e, ilişki sadece sizin isteklerinize ve güdülerinize göre yaşanamaz elbette ki. Burada bu ilişki size bunları öğretiyor. Peki bazı alanlara doğrulama alalım.
Neden yoruldu? Bu şu üç alana doğrulama isteyeceğim. Burada e, ya dedim ya, ya adaleti sağlamaya çalışıyor, ya dengeli olmaya çalışıyor ya da adaletsizlik olduğunu düşünüyor. E, bakalım orada neler var, o adalet enerjisinin alt başlıklarında neler var. Şunu da görüyorum. Neden yoruldu? Görüyoruz neden yorulduğunu da yine de yorgunluk enerjisinin altındaki başlıkları alalım. Ve buradaki uyanışta neler kavruyor? Nasıl bir uyanış enerjisi var orada? Neleri anladı? Buraya bakalım şimdi. Adalet. Zaten daha burada uyanış yaşıyor. Zaten bu, tekrar buradaki kart var. Mahkeme kartı bu. Bir saniye, daha iyi bir ilişki biçimi var. Bir şeyler dengede değil ve dengede olmayan şeyin sizin katı tutumlarınız olduğunun e, son derece uyanışında daha girişte zaten. Toprak elementi, toprak elementi. Nedir toprak elementi? Sabittir. Dediğim dedik, çaldığım düdük. Kendi e, e, nasıl anlatayım, hedeflerine odaklı, kendi bolluk bereketine odaklı bir varoluş var burada. E, benim kaynaklarım, işte benim bolluk bereketim, ben. Şimdi burada zaten daha girişte mesele sarpa sarmış onun için. Daha, daha girişte içinde bir ses konuşmaya başlamış. Bir saniye, burada bir şeyler pek yolunda değil. Karşımdakinin beklentileri, standartları, normları bana oranla çok yüksek ya da zorlayıcı geliyor olabilir. Toprak elementi sabit biliyorsunuz. Katı. Peki buraya bakalım. Neden yoruldu? Şimdi yine kim olduğunuz önemli değil. Cinsiyetlerle ilgili konuşmuyoruz burada. Kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yok demiştim ya burayı. Burada ne vardı? Patronsun burada. Karşınızdaki birey ne bekliyor? Güler yüz, hoş sohbet, işte hoşgörü, anlayış, kapsayıcılık, besleyicilik, tatlı dil. E, Venüsyen bir varoluş var burada. E, dolayısıyla buranın tam zıt kutbu değil mi? Burası imparatoriçe, burası imparator. Sizin sevgili Aslan Burcu dostlarımız eril oluşunuz karşınızdaki bireyi inanılmaz yordu. Eril tutumlarınız karşınızdaki bireyi inanılmaz yordu. E zaten güç savaşlarının içinde kalmış gibi hissetti kendisini. Yani düze çıkmak varken, güzelliklere ilerlemek varken, işte zihinsel e, berraklık, sükunet, salih bir zihin, güzelliklere ilerlemek, depresyondan çıkış, kaostan, güç savaşlarından özgürleşmek varken özgürleşememiş ve sıkışmış hissetti burada kendisini. E, kupkuru bir alanda ruh aracı Takıldı kaldı. İnanılmaz yorucu bir haldir bu zihinsel olarak. E, yoruldu zaten, yani burası da çok yorucu. Keza burada da ne görüyoruz? Zihnin içerisinde zafiyet, acı, sıkıntı, huzursuzluk, tedirginlik, stres, kaygı vesaire hissettiğini görüyoruz. Ve yenilgi. Burası böyle zafiyet, yenilgi, sıkıntı, acı, şu bu. Yani artık zihinsel olarak özellikle feci yoruldu ve beslenmediğini hissettiği için de yoruldu. Beslenmekten ziyade daha çok e, savaş alanında hissetti kendisini. Bir, bir, bir şeylerle, bir sizinle savaşmak durumunda kaldı. Savaşların ortasında kaldı ve yoruldu. Buraya bakalım, uyanış. Zaten lisanınızın katılığından dem vuruyor burada. Ee, yani lisanı kılıcın keskin yerlerinden tutuyorsunuz burada. İletişimde sivri dil var burada. Bu kılıcın iki tarafı da keskin. E, böyle tuttuğunuzda iletişimi e, ne olacak? Kesici ve yaralayıcı olacak, değil mi? Oysa ki bir adabıyla e, iletişim kurmak vardır burada. E, iletişimle ilgili hava elementi. E, dolayısıyla kimse yaralanmadan adabıyla bir ilişki, ilişki diyorum, iletişim kurmak yerine yaralayıcı bir iletişim var burada. Öyle düşünüyor karşınızdaki birey. Burada da zaten altı burası. üç tane tılsım olduğuna bakmayın. altı. Tılsım altılısı bu. altı e, uyum, ahenk, denge, diplomasi, uzlaşma, anlaşma, e, homojen paylaşım, nefes alıp verir gibi kaynakların e, denge içerisinde paylaşılması vardır. Bu anlamda gölgede hissediyor kendisini. E, ve ortada paylaşılanların e, daha çok gölge ve karanlık olduğu ya da e, kurak olduğu, tatsız tuzsuz olduğu bir durum var burada, değil mi? Kaynaklarla ilgili gölgede hissediyor. Yani e, dolayısıyla uyandı ve dedi ki benim için bitiş, artık dönüşüm, bir dönemin sonu. E, meselenin özeti bu canlar. İzninizle alandan çıkıyorum. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.